Herkese merhaba. Tüm Camry motorları koşulsuz olarak güvenilirdir. Tescilli bir V F T faz kontrol sistemine sahip gaz dağıtım mekanizması tahrikinde bir zincirle donatılmıştır. Üstelik doksan iki kalite benzini acı çekmeden sindirebilirler. Bununla birlikte, servis teknisyenleri yine de temel motor için doksan beşin kullanılmasını önermektedir. Bu ünite yakıt kalitesi açısından daha talepkardır. Önleme amacıyla, bayiler enjeksiyon memelerini temizlemek için en az on bin kilometrede bir ürün kullanılmasını önermektedir. Ve her kırk bin kilometrede bir gaz kelebeği velfi grubunun temizlenmesini öneriyorlar. Bununla karşılaştırıldığında iki virgül beş litrelik motor daha iddiasız görünüyor. Doğru, kışın, sahipleri, soğuk çalışırken yabancı seslerden şikayet ediyorlar ve bunu su pompasının ve hidrolik zincir gergisinin, ölmekte olan, iç çekişleriyle ilişkilendiriyorlar. Bununla birlikte, büyük olasılıkla, soğuk çalıştırma sırasında, henüz yağla doldurulmamış, boş, V F T kaplinleri tarafından karakteristik bir vuruntu sesi üretilir. Bu nedenle uzmanlar yalnızca, beş veya sıfır endeksli sentetik sıvı yağın, örneğin beş watt kırk veya sıfır watt otuz kullanılmasını önermektedir. Amiral gemisi V altı koşulsuz olarak güvenilirdir. on beş yıl önce çocukluk hastalıklarından kurtuldu. Hacmi açısından, altı'nın oldukça ekonomik olduğu ve doksan iki oktanlı benzini tercih ettiği unutulmamalıdır. Çalışma sırasında motorun jeneratörü, oksijen ve kütle hava akış sensörleri, bobinleri ve iridyum bujileri arızalanabilir. Doğru, bu değişiklikler yaygın değil. Önleyici amaçlarla, motor ve klima radyatörlerini periyodik olarak iki yılda bir temizlemelisiniz. Aksi takdirde motorlar aşırı ısınabilir ve bu da masraflı onarımlara yol açabilir. Camry otomatik şanzımanları problemlerle dolu değildir. Bu, özellikle son yirmi veya otuz yıldır markanın birçok modeline takılan kanıtlanmış dört vitesli otomatik şanzıman için geçerlidir. beş vitesli de oldukça güvenilirdir, ancak ara sıra arıza vakaları yaşanmıştır. Örneğin yüz bin kilometre sonra valf gövdesi ve debriyaj takımı arızalanabilir. Ancak altı vitesli tork konvertöründe doğuştan bir kusur vardı, kilitlenmesi başarısız oldu. Japonlar, kutuyu ücretsiz onarmak veya yenisiyle değiştirmek için geri çağırma kampanyası sırasında sorunu çözdü. Bu kusur artık giderilmiştir. Genel olarak Toyota otomatik şanzımanlarının dayanıklılığı, oldukça sık yağ değişimiyle açıklanabilir. Üretici, her kırk bin kilometrede bir güncellenmesini önermektedir. Tamamen bağımsız süspansiyonun, önde MacPherson gergi kolu, arkada çoklu bağlantılı, neredeyse hiçbir zayıf noktası yoktur. Sonuçta, şasinin tasarımı genel olarak geçmişin ve önceki neslin arabalarıyla aynı. Süspansiyon elemanları o kadar dayanıklıdır ki genellikle ancak yüz sıfır sıfır ila yüz otuz virgül sıfır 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 kilometre sonra güncellenmeleri gerekir. Bunun istisnası, elli virgül sıfır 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 ila seksen virgül sıfır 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 kilometrede planlanandan önce arızalanabilecek arka stabilizatör çubuğu burçlarıdır. Bu nesil Camry'nin direksiyon kremayeri elektriklidir. Garanti süresi boyunca nadir görülen arıza vakaları olmasına rağmen bu konuda pek fazla şikayet bulunmamaktadır. Doğal olarak, değiştirme müşteri için ücretsizdi. Elektrik sistemi de özellikle sorunlu değil, ancak burada bazı arızalar ve aksaklıklar meydana geliyor. Bu nedenle, sahipler bazen multimedya sisteminin donması ve klima sisteminin düzgün çalışmaması ile ilgili şikayetler alırlar. Ayrıca arka lambalardaki yan ampuller de yanıyor. Belki de hepsi bu. Camry'nin genel güvenilirliğiyle karşılaştırıldığında bazı gövde sorunları öne çıkıyor. Zaten operasyonun ilk yılında, sedanların gövdesinde küçük çizikler ve talaşlar görünebilir, ancak bunlar kısa sürede kırmızı pas lekeleri için bir sığınak haline gelmeyecek. Sorun farklı, kullanılmış Camry'lerin yaklaşık üçte birinin kaputunun ve bagaj kapağının boyası şişiyor. Resmi bayiler bu durumu fabrika hatası olarak kabul etmiş ve sorunlu parçaları garanti kapsamında yeniden boyamaktadır. Üstelik bazı arabalarda kaporta bazen birkaç kez onarıldı. Ayrıca, ilk kıştan sonra içeriden bulanık ve hatta tüylü hale gelen krom dekoratif parçaları da etkiler. İkinci el Camry sahipleri ayrıca pahalı versiyonlardaki parlak kapı eşik kaplamalarının zayıf sabitleme nedeniyle sürüş sırasında sallanıp sallanmasından da şikayetçi. Küçük şeyler gibi görünüyor, ancak bu sınıf ve fiyattaki bir araba için bu, en hafif deyimiyle saçmalık. Bu nedenle servis teknisyenleri, yeni Camry'lerin bile sorunlu gövde elemanlarını özel şeffaf bir filmle kaplayarak, rezerve edilmesini öneriyor. Tekerlek davlumbazlarının ek ses yalıtımı da büyük talep görüyor. Camry için kesinlikle gereksiz olmayacak. İç donanım da şikayetleri artırıyor. Sürücü koltuğunun minderi hızla aşınıyor ve neredeyse her saniye Camry'nin deri döşemesi ve kol dayanağının plastiği çatlıyor. Japonların takdirine göre, garanti kapsamındaki araçlarda koltuk onarımı ve kol dayama değişimlerinin ücretsiz ve hiçbir soru sorulmadan yapıldığını belirtmek gerekir. Bu arada, kabinde yaşayan cırcır böcekleri için etkili bir çare olsaydı, o zaman Camry için kesinlikle faydalı olurdu. Camry, dünyanın en güvenilir otomobillerinden biri olduğunu bir kez daha doğruladı. Bu nedenle, herhangi bir motor ve şanzımanla, tercihen iki bin on dörtten beri tüm motorlara takılan altı vitesli herhangi bir modifikasyonu seçebilirsiniz. Ancak sedanı ucuza satın alamazsınız, yüksek likiditesi nedeniyle çok yavaş değer kaybeder. Eğer böyle bir modeliniz varsa veya yaptırdıysanız, neyin ve nasıl kırıldığına dair bilgileri yorumlarda paylaşın.